Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün 18-24 Kasım haftası Aslan Burcu'ndayız. Sevgili aslanlar, yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Aslan olan arkadaşım, herkes izleyebilir. Tabii ki bütün beğenen ve abone olan arkadaşlarım niyetime dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada aslanlar bazen gerçekten yorgunluktan aslan diye niyet alıp farklı bir burcun ismini söyleyebiliyorum. Lütfen buna takılmayın. Hangi burca niyet ettiğimiz önemli arkadaşlar. Evet Aslan Burcu'm, 18-24 Kasım haftası seni neler bekliyor diyeceğiz. Kanalımızda tarot bakımlarımız ve aklımdaki kişi bakımlarımız mevcut. Kanalın içeriğine girerek görebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızın süper teşekkür butonu dolar işaretli olan bağış butonudur arkadaşlarım. Oradan yaptığınız destekler sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Sizler de hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun inşallah arkadaşlar. Evet sevgili Aslan Burcu'm, haydi bakalım. Kolektife bir bakım, sana uyanı al, uymayanı evrene gönder. Kişisel danışmanlık istersen videonun altında açıklamalar kısmında bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru_Fal kanalımızdan da bize ulaşabilirsiniz. Haydi bakalım. Beğeni atan arkadaşlarımın niyetine, abone olanların niyetine sevgili aslanlar, şöyle gösteriyorum fincanını. Evet, niyetiniz niyetim olsun diyorum. Bu arada bakın bir göz patlamış. Evet aslanlar, haydi bakalım. Aa, şuna bakın, yılan bildiğiniz. Bildiğiniz yılan. Ama dışarıda kalmış. Artık böyle size ulaşamadığı, size zarar veremediği bir yerde kalmış arkadaşlar. Özellikle burada bir hane çıkmış arkadaşlar altta. Evli olabilirsiniz kolektifte ya da evinizde bir sıkıntı, problem olabilir. Ama hane çıkmış. Hanenin üstünde de bir çiçek. Hanenin bacasının üstünde bir çiçek. Muhtemelen yaşayacağınız bir olayla hane halkı ile birlikte bir mutluluk yaşayacaksınız arkadaşlar. Böyle elinizle yaptığınız, sanki emek vermek gibi, emek verdiğiniz bir durum var. Bu belki iş, belki ilişki ama emeğiniz var. Tarla eker gibi böyle eğilmişsiniz. Nisan'ın N'si çıkmış. Evet, Adana'nın A'sı çıkmış. Belki dediğim gibi bir iş, belki ilişki, emek verdiğiniz ama şu an gerçekten de kafa karışıklığı içerisinden geçtiğiniz bir durum diyor. Ve bir rakamı vermiş, bir vakit içerisinde bu konuyla alakalı sıkıntınız çözülecek arkadaşım. Orada var olan bir ayakkabı ters dönmüş çünkü. Bir sıkıntı gitmiş.
3 tane köpek, aslında köpek sadakattir arkadaşım. Köpek dosttur. 3 dostunuzla birlikte bir karşı karşıya gelebilirsiniz. Güzel bir karşılaşma olabilir, güzel bir planlanma olabilir. Yine 3 vakit içerisinde veriyor. Böyle bir araya gelmek sizi mutlu edecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve şurada bir kaplumbağa, kaplumbağanın üzerinde bir yol. Bayağı kişi vermiş ya, bakın. Alttaki kaplumbağayı görüyor musunuz? Şimdi burada kaplumbağanın üzerinde bir yol var. Ancak böyle kafası da ikiye bölünmüş, düşünceleri, zihni ikiye bölünmüş de bir kişi var. Yavaş yavaş ilerleyen bir süreç. Sizde ya da o kişide bir E harfi olabilir. Çok belirgin çıkmış. Yavaş yavaş ilerleyen bu süreç artık hızlanacak diyor. Şurada güzel bir lale verdi. Yani siz kişinin geleceğini ummuyor olabilirsiniz. Eylem beklemiyor olabilirsiniz. Ancak burada evet, o kişinin size gelme isteği var. Sadece süreci yavaş almış ama burada artık hızlanıyor. Ve lale de zaten bu konuda mutluluk yaşayacaksın diyor arkadaşım. Şöyle baktığımda bir kuş çıktı arkadaşlar. Kocaman gagası olan büyük bir haber. Haneye gelecek çok büyük bir haber. Ama kuşun gagası aydınlık. Yani gelecek olan haber aydınlık gözüküyor arkadaşım. Evet, bir nazarım var. Tabakta da söylemiştim patlamış diye. Fincanda da aynı şekilde çıkmış. Bir nazarım var ve sana bir yük yapmış bu konu. Ya da aldığım bir negatif enerji sana bir yük yapmış. Evet, önümüzdeki süreçte sen bu yükten arınacaksın arkadaşım. Üzerindeki negatif durumu, enerjiyi atacaksın diyor arkadaşlar. Evet, hadi bakalım dilekler tutulsun Aslan Burcu. Bakalım tabak ne verecek bize? Dileğin gerçekleşiyor dedi arkadaşım. Şimdi şurası çok güzel gördüğüm için baktım, bakın. İki kişi dans eder gibi sarılıyorlar bakın. Ya dans ediyorlar. Bence dans ediyorlar, yani sarılma değil dans ediyorlar. Çünkü böyle erkek kadını eğmiş. Erkeğin kafasında bir taç, kadının kafasında bir taç. Ama kadının arkasında iki göz var arkadaşlar. Bu iki göz biraz onu takip eden, takip etmeye çalışan ya da ona akıl vermeye çalışan birileri olabilir diyor. Ama ikisi de açıkçası çok güzel bir ambiyansla, hani ikisi bir beden olmuş gibi, tam bir gönül bağıyla birbirine bağlı olarak gözüküyor.
Böyle yapraksız dal olur ya arkadaşlar. Hani yaprakları dökülür, dal kalır sadece. Kendinizi biraz öyle görüyorsunuz galiba. Yalnız, güçlü ama yalnız. Böyle hissediyorsunuz. Burada yalnız olmadığınızı gösteren bir baston çıkmış. Baston destektir aslında. Yakınında, yörende destek olacak bir kişiyi de gösterir. Ve burada yalnız değilsin. Yine o kişiden de evet vaat edilen bir destek varsa bu desteği alacaksın diyor. Şurada bir erkek böyle kılıcını çekmiş, bir konuda sinirli, öfkeli, yani içindekileri atamadığı bir enerjide birikmiş, patlayacak yer arıyor arkadaşlar. Siz de olabilirsiniz tabii. Hanenizden birisi de olabilir. Yani kimseye zarar vermeyecek de iki kişinin kalbini kıracak. Sizseniz bu, birazcık dikkatli olun. Ani öfkeyle birilerinin kalbini kırabilirsiniz arkadaşlarım. Şöyle baktığımda fincanın yakın yakın döneminde, yakın çevresinde bir gözlük verdi. Şimdi burada şurada bir gözlük ve şurada da bir 4 rakamı. 4 vade içerisinde bir şeylerin aslını öğreneceksin. Ve öğreneceğin mevzular biraz maddiyatla alakalı arkadaşım. İşte beklenen para ya da kredi artık her neyse, gözünü kapatmışsın, böyle bir konuya, bir noktaya odaklanmışsın. Odaklandığın o konuyla alakalı an meselesi bir haber geliyor arkadaşım. Ve gelen haberle de temiz bir gözyaşı akıtıyorsun olarak gözüküyor arkadaşlar. Evet sevgili Aslan Burcu'm, şimdi aklımızdaki kişiyi bir düşünelim arkadaşlar. Kişinin yüzünü hayal edebilirsiniz ya da ismini zikredebilirsiniz. Yalnız bunları severek yapmanız lazım ki kişinin enerjisine girebilelim arkadaşlarım. Evet, aklımızdaki kişiyi bir düşünüyoruz ve soracağız şimdi ona iletişim ne zaman olacak diye. Haydi bakalım. Beğenen ve bana destek olan arkadaşlarımın niyetine iletişim ne zaman olacak bize zaman versin diyorum. Çok güzel bir ay çıktı. Hilal ay. Tam şurada tepede. Hilal ay aydınlık murat demektir. Şurada da bir 3 rakamı verdi. 3 gün 3 saat içerisinde, üçlü bir tarih içerisinde, muhtemel 3 vade içerisinde niyetinizdeki kişiyle iletişim olacak olarak veriyor arkadaşlar. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyana alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.